Şimdi iş yeri hekimliğinde sorumlulukla başlıyor. İş yeri hekimliği de bir hekimlik, bir başlı başına bir iş, başlı başına bir branş. Part-time yapılan, bu işi yapan arkadaşlarımız olsa da aslında part-time yapılacak bir iş değil. Önce onun altını çizeyim.
Neden abi? Neden?
Çünkü sorumlulukları çok fazla. Kanuni sorumlulukları o kadar fazla ki hani ucundan tutarak o sorumluluğu almanız bir mantıksız, iki kar getirisiz. Öyle diyeyim yani.
Peki o
Getirdiği sorumluluklar aldığınız o ek gelire değmez hiçbir şekilde. Öyle diyeyim hocam.
zaman şimdi yeni katılmış olan iş yeri hekimi arkadaşlarımız adına ben avukatlığını yaparak size detaylandırayım.
Tabii ki.
Peki yani iş yeri hekiminin sorumlulukları nerede yazıyor abi? Yani
İş yeri hekiminin görev, yetki ve sorumlulukları yönetmeliği var değerli hocam.
böyle bir yönetmelik var.
Böyle bir yönetmelik var. O yönetmelikte yazmasa da 6331'inden tutun, eski iş kanunundan tutun, muallakta kalan her şeyi tutun ve iş yeri hekiminin kucağına atılan bir bomba var, top var.
Anladım. Yani şöyle ben kısaca toparlayayım.
Yani
Şimdi 6331 sayılı bir kanun var. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu. Bu kanun iş kanunuyla beraber olan bir kanun. Bu kanunun içerisinde yazanlardan ve yazanlardan iş yeri hekimleri sorumlu.
aynen.
Bu kanuna bağlı olarak çıkartılmış olan iş yeri hekiminin görev, yetki ve sorumluluklarına dair ayrı bir yönetmelik de var. Bu yönetmelikte bir iş yeri hekiminin nelerden sorumlu olduğu yazıyor.
Evet.
Ama sadece bununla ilgili değil, aynı zamanda iş sağlığı güvenliği kanunu hem de iş kanunu bizi bağlıyor.
Aynen hocam. Yani o noktada rehberlik yapıyorsunuz, risk değerlendirmeleri yapıyorsunuz, sağlık gözetimi yapıyorsunuz, kişinin işe girişinden, işten çıkıyorsa işten çıkışına kadar muayenelerini yapıyorsunuz. Keza görev tanımında ya da yönetmelikte olmasa da bir taraftan da poliklinik muayenesi yapıyorsunuz. Çünkü siz hekimsiniz. Reçete yazılır, hasta muayene edilir, poliklinik hizmeti verilir gibi bir şey kanunda olmasa da neticede siz bir yönden poliklinik hekimliği, aile hekimliği de yapıyorsunuz.
Şimdi hocam orada kafa karışıklığı oldu. Şimdi biz iş yeri hekimi olarak, bir hekim olarak iş yerine gittiğimizde sadece poliklinik hizmeti vermiyor muyuz yani? Reçete yazmıyor muyuz?
Hayır, hayır hocam, öyle şey olur mu ya?
Peki nedir abi?
Şimdi, evet.
Bizim yapacağımız şey nedir?
Değerli hocam, iş yerine yeni başladığımızda yani önce aile hekimi nasıl tanıyor bilmiyorum. Aile hekimliği yapmadığım için hiç. Önce bireyleri tanımanız lazım.
Sizden önce bir hekim vardır büyük ihtimalle. Sesi kısma şansımız var mı? Birinin mikrofonu açık ama.
Evet.
Önce gittiğimiz yerdeki çalışanları tanıyacağız. Ortamı tanıyacağız. Takım arkadaşlarını tanıyacağız. İnsanları tanıyacağız. İnsanların çıkar içinde, çıkar peşinde olanları var. Günah keçisi arayanını var. Açıkları bize söylemesin ya da bizim açıklarımızı millete söylemesin kaygısında olanlar var. Satın alma prosesleri var. Sizden önce yapılmış medikalinden tutun da işte sağlık taramalarına kadar yapılmış sözleşmeler var. Kim neyle, kim nasıl, kimle, ne şekilde tarzında anlaşmalar var. Yani bunları ister istemez müdahil oluyorsunuz. Sizden önce hekimin yaptıkları var. Ne yapılmış onu anlamaya çalışıyorsunuz.
Neler mesela hocam? Bizden önceki hekimin yaptıkları
Bizden önceki hekim işe giriş muayeneleri, periyodik muayenelerden tutun da wellness programlarına kadar bir sürü şey yapmış olabilir. Bir prosedür, sağlık prosedürü oluşturmuş olabilir, yorgunluk prosedürü, uyku prosedürü, işte risk analizleri vardır, risk analizlerini yapılmış mı, işte gıda hijyeninden tutun da termal stres yönetimi, yorgunluk yönetimi, bir sürü yönetim var, bir sürü risk analizi var. Bunlar sağlanmış mı, yapılmış mı, sağlıklı mı? Varsa bunların uygulama planları, yönetim planları var. Bunlar yapılmış mı?
yani
Bunlar revize edilmesi gerekiyor. Revizyonları sağlanmış mı yıllık? Ve gerçekçi mi? Acil eylem planları var. Bunu Covid'inden tutun da SVSO'da bakılan işte depremdir, afettir, yangın durumları var. İlk yardım eğitimleri var.
evet.
Yani iki iş yeri hekiminin yaptığı bir sürü iş var ve yapsın ya da yapmasın herhangi bir kazada topun ucunda iki kişi oluyor günah keçisi olarak. Birisi iş güvenliği uzmanı, birisi de iş yeri hekimi.
Evet. Şimdi abi diğer şeye geçmeden önce kafanızdakini unutmayın.
Ben...
Ben şöyle kısaca hemen yine bir toparlayayım. İş yeri hekiminin, iş yeri hekimleri yönetmeliğinde tanımlanmış olan bir takım görevleri var. Yeni gittiğimiz iş yerinde bu işi devralmadan önce bu bizden önceki hekim ne yapmış, iş yerinde ne tür şeyler eksik kalmış, bunları öncelikle bir tespit edip eksiklikleri tespit ettikten sonra eksikleri gidermeye yönelik bir takım tedbirler alması lazım iş yeri hekiminin. Şimdi bunlara tek tek gireceğiz tabii.
Aynen hocam.
Gelen sorularla beraber şekillenecek ama peki bir iş yerine gittiğinizde siz kendi adınıza ilk önce neye dikkat ediyorsunuz? Neye bakıyorsunuz bir iş yerinde başladığınızda?
Sözleşme imzalamadan önce mi? Sözleşme imzaladıktan sonra mı hocam? <laughs>
<laughs> Tabii şimdi olayın bir de sözleşme boyutu da var. O sözleşme boyutunu şimdilik bekletelim. Onu bir sonraki şeye alalım. Biz iş yerindeki olaylarla ilgili hususlara değinelim. Yani bir iş yerine gittiğinizde siz öncelikle neye bakarsınız?
Hocam sağlık kayıtlarına bakarım. Sağlık kayıtları tam mı diye bakarım.
Neden?
Ondan sonra neden?
Bir cezai yaptırım mı var?
Çünkü cezai yaptırımı da var. Yapılmamış işi yapmanız gereği de var. Yani eksik bir şey varsa onu tamamlamak zorundasınız. Çünkü atıyorum benden önceki hekim atıyorum 1000 kişilik bir firmanın doktoruyum artık ben. 500 tane periyodik muayeneyi yapmış ama 500'ünü atlamış ve istifa etmiş, gitmiş ya da işten ayrılmak zorunda kalmış. Sonuçta o 500 kişiyi bakanlık müfettişleri geldiği zaman, denetim geldiği zaman getir bakayım bana diyecek. Ve sen bunları tekrar muayene ettin mi? Periyodik muayeneleri geçmiş olan var mı diye bana soracak.
Biz peki bu...
Sonuçta ben mesulüm. Önce yapacağım ilk iş databankı, elimde databankta hard diskte ne var diye bakmak olur.
Evet.
Sonra klasörleri değerlendiririm. Sonra sağlık dosyalarını tek tek incelerim. Bunların medulla verilerine ulaşmak için onam formları var mı? Çalışanın onamları, izinleri alınmış mı? Sağlık verilerini ben değerlendirebiliyor muyum? Sonra firmada kronik hastalıkları olan var mı?
Evet.
Firmadaki engelliler durumu nedir?
Bunların özelliği nedir hocam? Yani kronik hasta olması, engelli olması, genç kadın olmasının bir özelliği var mı mevzuaten?
Tabii ki hocam. Şimdi kronik hastalıkları olanlar dahil engelliler, işte genç çalışanlar, çocuk işçiler, kadın çalışanlar, bunların hepsinin yakın gözetilmesi lazım. Normalde asgari yılda bir periyodik muayene yapılıyorsa, engelli personel, kronik hastalıkları olanlara 6 ayda bir yapılması lazım.
Hı.
Keza bu insanların daha sıkı sağlık gözetimi yapılması lazım. İlgili branşlara sevklerinin düzenli yapılıp güncel durumlarının update edilmesi lazım. Bu kişileri koruyucu sağlık hizmetlerinin işverene yazılı ve sözlü olarak sunulması ve aynı zamanda da işverenin bu, atıyorum sağır dilsizi çalıştırıyorsunuz ya da engelli bir personeli çalıştırıyorsunuz. Acil durumlar için bu kişiye nasıl yardım çağıracak? Konuşması olmayan bir insan, duymayan bir insan.
Evet.
Gerekli teçhizattır, KKD'dir, can dostudur. Acil durumda bu kişi ilgilenecek, gözetecek, kurtaracak kişilerdir.
Bunların hepsinin sağlanması lazım.
Şimdi çok hızlı geçiyorsun abi. Yani olaya vakıf olduğun için muhtemelen daha derinleştirmek gerekirse yani arkadaşlar daha böyle basitini izah etmek gerekirse biz iş yeri hekim olarak bir kere bir tüm çalışanları bir periyodik muayeneye ve işe giriş muayenesini alıyoruz.
Öyle.
İş yeri hekim olarak.
Evet.
Peki bu periyodik muayene dediğimiz olay nedir? Ne sıklıkla yapılması lazım? Kısaca ona bir değinebilir misiniz?
Tehlike sınıflarına göre değişiyor Fatih Hocam. Tehlike sınıflarının NACE kodu dediğimiz sistemde işte az tehlikeli, orta tehlikeli, çok tehlikeli olarak değişiyor.
3 tane sınıfımız var. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli.
3 tane sınıfımız var. Bunlar da periyodik muayene sıklığı 1, 3, 5 yıl tarzında ama yönetmelikte belirtilen.
Evet. Az tehlikeli 5 yılda bir.
Evet.
O tehlikeli sınıfta ise NACE koduna göre iş yeriniz 3 yılda bir.
Evet.
Çok tehlikeli ise senede bir periyodik muayene olması gerekiyor. Bu periyodik muayeneler ek 2 form dediğimiz bir forma işlenerek kişilerin sağlık dosyası oluşturulup iş yerinde kapalı, kilitli bir yerde bulunması gerekiyor.
Evet. Aynen hocam.
Bunlar yaparken de, bu periyodik muayeneleri yaparken de periyodik muayene ile ilgili periyodik muayene ve işe giriş muayeneleri çok detaylı muayenelerdir. Bunlar için ayrıca bir program yapabiliriz. Biz şu anda genelinden bahsediyoruz. Bu muayeneleri yaparken de kişinin genç olması, yaşlı olması, kronik hastalığının olup olmaması, bunun dışında herhangi bir engel durumunun, özür durumunun olup olmamasını tespit etmemiz gerekiyor ve bu böyle durumda olan, mevcuttaki hastalığı olanları da yazılı olarak, yani bu mail aracılığıyla olabilir ya da bir kanaat formuyla olabilir, iş yerine, işverene bildirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu kişilerin ne şartlarda çalışabileceği. Peki o zaman şunu soralım. Ne tür şartlar belirleniyor? Periyodik muayenenin sonunda kişinin çalışma koşulları ile ilgili ne tür şartlar belirleniyor?